Olmaz, olmaz, olmaz. Çok güzel. Solucan mı?
Hı.
Çok.
Hadi bakalım Kero. Hop. Değil, kurtardıkların önemli ya. Aferin. Aferin. Aferin.
Kero. Öpücük at.
Aa. Çok güzel. Çok güzel.
Özellikle ondan sonra.
Orada sandalyeye oturun kızlar.
De derler mi? Güven acısı.
Fener çok baskı oynadı.
Acaba şey e...
Tamam.
Belediye sanki Fener'in karşısı.
Sağ üst.
Güzel ha.